Şimdi diğer bir elektriklenme çeşidine devam edeceğiz. Etkili elektriklenme ya da tesir elektriklenme. Şimdi etkili elektriklenmenin temelinde bir kuvvetten bahsediyoruz aslına bakarsak. Bu kuvvetin adına biz Coulomb kuvveti diyeceğiz ve on birinci sınıfta bunu detaylandıracağız. Baktığımız zaman temelde bildiğimiz bilgi nedir? Aynı yüklerin birbirini itmesi gerekiyor. Zıt yüklerin birbirini çekmesi gerekiyor. İşte buradaki itme ve çekme sonuçta bir kuvvettir. Bu kuvvetin özel adı da Coulomb kuvvetidir. Şimdi baktığımız zaman şöyle düşünelim. Elimizde bakın iki tane artı yüklü cisim var. O zaman bu aynı yükler olduğu için buradaki Q bir yükü buradaki Q iki yükünü itmeli. Buradaki Q iki yükü de artı yük artı yükü itmeli. Buradaki temel noktalardan bir tanesi bu kuvvetler her zaman birbirine zıt yönde olacak ve bu kuvvetlerin büyüklükleri de her zaman birbirine eşit olacak. Peki aynı mantık bakın burada iki tane yükün birbirine zıt işaretli olduğunu görüyoruz. Biri artı biri eksi. O zaman ne olacak? Bunlar birbirini çekecekler. Yani buradaki artı yük buradaki eksi yükü kendisine doğru çekerken buradaki eksi yük de buradaki artı yükü kendisine doğru çekecek. Gördüğünüz gibi yine iki kuvvet birbirine zıt ve iki kuvvetin değeri de büyüklük olarak birbirine eşit olmalı. İşte bu kuvveti biz Coulomb kuvveti diyeceğiz. Ve Coulomb kuvvetinin değerini büyüklük olarak hesaplamaya çalışacak olursak şöyle yazmak gerekiyor. Şu iki cisim arasındaki kuvvete bakalım. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D'nin karesi. Yani buradan şunu söylememiz gerekiyor. Eğer cisimlerin yükleri büyümüş olsaydı kuvvetimiz daha büyük olacaktı. Yani daha büyük bir kuvvetle bunlar birbirini itecek veya çekeceklerdi. Aradaki uzaklıkla ters orantılı olduğunu görmek gerekiyor. Karesiyle hatta dememiz gerekiyor. Dediğimiz gibi Coulomb kuvveti örnekleri daha çok on birinci sınıf konuların içerisinde yer alacak. Şimdi gelelim bunun mantık kısmına. Ama buradaki etkeden kısmı unutmamak gerekiyor. Eğer yük artarsa kuvvetimiz artıyor ve bununla beraber uzaklık arttıkça kuvvetimizin değeri azalıyor. Şimdi örneğimiz şöyle olsun. Nötr bir cismimiz var ve bu nötr cismimize artı yüklü bir cisim yaklaştırdık. Şimdi artı yüklü cisim yaklaştırdığımız zaman ne olacak? Bu nötr cismin içerisinde artı ve eksi yükler vardı ve bu artı ve eksi yüklerin miktarı birbirine eşitti. Birbirinden fazlalıkları yok. Dolayısıyla artı yük ve, ve eksi yük bu artı yükün yaklaşma durumundan dolayı cisim içerisinde kutuplanacaklar. Kutuplanmadan kastımız ne? Cismin uç noktalarında toplanmaya çalışacaklar. Ve buradan ne olacak? Artı yüklü cisim nötr cismin içerisinde eksi yükleri kendisine yakın yerde toplarken artı yüklerin de kendisinden en uzakta toplanmasını sağlayacak. Bununla beraber biz bu cismi üç parça için üzerine ayırdığımızı düşünsek, şöyle üç parçaya ayırdığımızı düşünürsek, Burada eksi yükler kaldı. Burada artı yükler kaldı. Ve ortada da yük yok dikkat ediyorsanız. Ama sonuçta bu cismin içerisine dışarıdan bir yük girmedi. Dışarı bir yük çıkmadı. Yani ne demiştik? Hatırlayalım. Elektriklenme olaylarında toplam yük korunmalı. Yani başlangıçtaki yükle sondaki yük eşit olmalı. O zaman ne olacak? Cisim başlangıçta nötrse sonda da yük olmalı. Yani ben buradaki yükün miktarına mesela eksi Q diyorsam o zaman buradaki artı yükün miktarı da artı Q olmalı. Şimdi ya da şöyle diyebiliriz. Buradaki yükün miktarına eksi Q bölü dört diyorsak o zaman burası artı Q bölü dört kadar olmalı. Tabi ortada yük olmamalı. Çünkü yükler dediğimiz gibi kutuplandı. Ama sonuçta bu cismin nötr olmasından dolayı başlangıçta son durumdaki yükler de birbirini sıfırlamalı. Şimdi şöyle düşünelim. Elimizde artı yüklü iki cisim var ve dikkat edin büyüklerin büyüklerinin büyüklükleri eşit ve ikisi de D kadar uzaklıkta. Peki bu değerleri niçin verdik? Bakın kuvvetimizi etki eden şeylerden bir tanesi hani burada itme ve çekme olacak. Buradaki artı yükler eksileri çekecek. Buradaki yükler de eksileri çekecek. Ama hangisi daha fazla çekecek diye bakarsak baktığımız zaman yükleri eşit ve uzaklıkları da eşit. O zaman demek ki ikisi de eşit miktarda eksiği çekecek. Yani burada biriken eksinin miktarıyla burada biriken eksinin miktarı birbirine eşit olmak zorunda. Peki artı yükler nerede? Artı yükler gidebilecekleri en uzak mesafede toplanacaklar. E, ne olacak bu en uzak mesafe? Tabii ki orta kısım olacak. Şimdi başlangıçta bu cisim nötr olsun. Yine. O zaman son durumda da yine nötr olmalı. Yani başlangıçtaki yüklerin toplamı sıfırsa son durumda da sıfır olmalı. Ama ne söylemiştik? Bunu üç parçaya bölecek olursak eğer buradaki yükümüz mesela eksi Q ise o zaman burası da eksi Q olmalı. Nedenimizi bir daha hatırlatalım. Yüklerin büyüklükleri eşit ve uzaklık da eşit. O zaman kuvvetler de eşit olacak. Yani eşit miktarda yükleri çekiyordu. Toplamının sıfır olması gerekiyordu son durumda. Eksi Q, eksi Q diyecek olursam, bakın olursam diyorum, bunu ben söyledim çünkü, artı iki Q olur. Eğer ben buradaki yükünün değerini eksi Q bölü dört, buraya eksi Q bölü dört diyorsam burası eksi iki Q artı iki Q bölü dört olacak. Ki toplamı sıfır, yani cismim nötr olabilsin. Şimdi gelelim diğer bir örneğimize. Diğer bir örneğim, diğer bir konu başlığımız aslında pardon, topraklama. Şimdi topraklama diğer üç elektriklenme çeşidinden biraz farklı. Neden farklılığına gelince şöyle olacak. Topraklamada cismimiz direktmen nötr olmaya çalışacak. Yani biz cismi, topraklamanın temel mantığı şu. Bir cismi iletken bir telle toprağa değdiriyorsunuz. Bu toprağa değdirme durumunda cisim nötr hale gelmeye çalışıyor. Temel noktamız bu. Diyelim ki Elimizde artı yüklü bir cisim olsaydı, yani mesela şöyle düşünelim. Artı yüklü bir cisim olsun ve ben bunu tutup topraklayayım. Peki toprakladığım zaman temel mantık neydi? Dediğim gibi iletkenle toprağa değdirilen cismin nötr olmak istemesi. Eğer başka bir etki yoksa, yani bu cisim nötr olacak. Nötr demek temelde neydi? Artı yüklerin sayısı eksi yüklerin sayısına eşitti. Ama unutmayın, bir yerden bir yere yük geçiyorsa burada geçiş yapan yük de neydi? Eksi yüktü. Şimdi şöyle düşünelim. Bu cismimiz artı yüklü. Mesela artı on yük olsun, eksi de dört yük olsun. Sonuçta artı işareti bakın. Artıların sayısı daha fazla. Sayısal değeri ben kendim söyledim. Şimdi ben ne istiyorum? Bu cismim topraklandığı için sonuçta istediğim şey bu cismimin nötr olması. Peki nötrken temelde tamam nötr olsun istiyorum da bunun için bir durum var. Artı yükler bir yere gitmeyecekti. Yani artı on yük son durumda yine artı on yük olarak kalmaya devam edecek. Ama şart neydi? Toprakladığım için toplam yükünün sıfır olmasını istiyordum. Nötr olmasını istiyorum. O zaman burası artı on sa eksi on yük olmalı. Peki eksi on olması için bakın dışarıdan eksi altı yük gelmesi gerekiyor. İşte o yük nereden geliyor? Topraktan cisme eksi yük gelerekten cismi nötr hale yapmış, nötr hale getirmiş oluyor. Peki bu cismimiz eksi yüklü bir cisim olsaydı ve ben bunu topraklasaydım. Şimdi burada ne olacak? Aynı mantığın tersini, tersini düşünmek gerekiyor. Aslında aynı şeyi düşünüyoruz da tersi bir olay oluyor. Eksi yük olması için diyelim ki mesela artı dört yüke eksi sekiz yük vardı. Cismimizin yükünün değeri bakın eksi dört. Şimdi temel kural neydi? Artı yüklerin bir yere gitmemesi. Ve ben bunu topraklıyorsam nötr olması. Nötr olması için ne olması lazım? Yükünün eksi dört kalması lazım. Şimdi şöyle düşünün. Eksi sekiz varken eksi dört kaldı. Yani eksi yük azaldı. Niçin azaldı? Çünkü toprağa doğru eksi yük geçişi olmuş oldu. Gördüğünüz gibi cisminizin hani şöyle bir kesin yoruma varmamak gerekiyor. Her zaman cisme topraktan yük geçer ya da her zaman toprağa eksi yük geçer. Bunu genelleme yapmıyoruz. Bu cismimizin yükünün durumuna göre değişiyor. Şimdi gelelim örnekler üzerinde biraz sorgulama yapmaya. Şöyle. Bir cismimizi toprakladık ve bu durumda cismimiz nötr olmaya çalışacak. Yalnız ben bunu böyle bırakmayayım. Bu kenarından artı yüklü bir cisim yaklaştırdığımı düşüneyim. Bu durumda nasıl bir şey olacak ona bakalım. Şimdi artı yüklü cisim yaklaştırdığım zaman burada yapmıştık. Ne oluyordu? Kendisine yakın yerlerde eksi yükleri, kendisine uzak yerlerde artı yükleri tutmaya çalışıyordu. Yani artı yük buradayken bu kendisine yakın olan yerde eksi yükleri tutacak.
Artı yükleri de uca kadar itecek. Ama unutmamam gereken şey ne? Artı yük burada olduğu sürece eksi yükleri burada tutacağı. Bunu unutmamak gerekiyor. Yani artı yük ne zamana kadar buradaysa eksi yükler de hep burada kalacak. Ama ben bunu bir taraftan topraklıyorum. Yani cismimi nötr yapmaya çalışıyorum. Şimdi cismimi nötr yapmaya çalışıyorum da buradaki sıkıntı artı yükün burada olmasından dolayı burada hep bir eksi yük fazlalığının kalması olacak. Ama geri kalanın nötr olmasını sağ, yani nötr olmasını engelleyemiyor bu. Artı yük sadece eksi yüklerin burada kalmasını sağlıyor. Geri kalan her yer nötr oluyor. Şimdi bunun devamında şöyle bir iki tane şey devam edebilir. Bir, ben yükümü uzaklaştırabilirim. Yükümü uzaklaştırdığım zaman temel nokta neydi? Hani eksilerin burada kalma nedeni artı yükün burada olmasıydı. E ben tutup eksi yükü uzaklaştırırsam, artı yükü uzaklaştırırsam o zaman eksi yüklerin burada durmasını sağlayan bir etki yok. Ve cisim topraklandığı için otomatikman tekrardan nötr olur. Fakat ben önce toprak hattı kesersem, yani artık cismin nötr olma ihtimalini ortadan kaldırdım. Ve sonra bu cismi uzaklaştırırsam ne olur? Bakın cisimde bu arka tarafı tamamen nötrken burada eksi yükler vardı. Yani bu cisimde aslına baktığımız zaman bir eksi yük fazlalığı var. Ve eğer ben bu cismi de uzaklaştıracak olursam o zaman benim bu cismimde eksi yük fazlalığı kalır ve dışarıdan hiçbir etki olmadığı için bu eksi yük cismin her tarafına dağılmış olacak. Gelelim ikinci bir örneğimize. Bakın aynı örneğin diğer bir versiyonu. Bu sefer cismi yaklaştıralım ama nereden topraklayalım? Cisme bu sefer yakın yerden topraklayalım. Biraz önce uzak yerden topraklamıştık. Şimdi en yakınından topraklasak acaba bir şey değişkenlik gösteriyor mu? Yine bir cisim yaklaştırdık. Temel mantığımız neydi? Yaklaştırdığımız cismin zıt işaretli olan, yani eksi yük yaklaştırdığım için artı yükleri buraya doğru çekecek. Ve biraz önce söylediğimiz gibi bu eksi yük burada kaldığı sürece bu artı yükler hep burada kalacak. Çünkü bu eksi yükler buradaki artı yükleri burada tutuyor. Geri kalan yerler de şurada eksiler kalmaya çalışıyordu. Fakat toprakladığım için bu cismim nötr olmaya çalışıyor. Fakat tamamı nötr olmayacak. Çünkü burada eksi yük var. Bu burada kaldığı sürece artılar burada duracak. Geri kalan kısım nötr olacak dolayısıyla. Peki sonraki yorumumuza geçelim. Sonraki yorumumuz yukarıda yaptığımız gibi. Önce toprak hattı keselim. Yani cismin nötr olma ihtimalini ortadan kaldıralım. Bu durumda ne olacak? Bu cisme eğer dikkatli bakıyorsak cismimin içerisinde bir kısmının nötr, bir kısmının artı yüklü olduğunu, yani aslında bu cisimde bir artı yük fazlalığı olduğunu görüyorum. Ve tutar da sonra bu eksi yükü de uzaklaştıracak olursam o zaman ne olacak? Bu cisimde bir artı yük fazlalığı var ve dışarıdan hiçbir etki olmadığı için artı yük cismin her tarafına homojen bir şekilde dağılmış olacak. Temel noktamız bu.
Şimdi bir aynı aynısı aynı örneği uygulayalım bakın. Eksi yüklü bir cismi yaklaştırdık. Her iki tarafa doğru da bakın topraklama yaptık. Topraklamanın temel mantığını unutmamakla beraber e, burada eksi yükü yaklaştırdığıma da dikkat etmem gerekiyor. Peki bu durumdayken neler olur? Önce onu bir düşünelim. Şimdi eksi yük kendisine yakın olan yere artı yükleri bir defa toplar. Yani Z'nin bu ucuna ve Y'nin bu ucuna artı yükleri topluyor. Eksi yükleri de itebildiği kadar uzağa, yani en uzak noktası cisimlerde bu noktalar. Fakat topraklama işlemi olduğu için ne olacak? Geri kalan yerler nötr olacak. Unutmamak gerek. Peki bu durumdayken önce toprak bağlantısını kesiyorum. Şimdi toprak bağlantısını kestiğim anda ne oldu? Artık cisimlerin nötr olma ihtimali kalmadı. Peki sonra bu cisimler birbirinden uzaklaştırılırsa. Şimdi burada bir şeye dikkat etmek gerekiyor. Ee, ne kadar sonra, yani süre burada biraz önemli olur şu ikisi için. Eğer bunların ben bir müddet birbirlerine dokunmalarına müsaade edersem buradaki artı yük bu iki cisim arasında hani e, mesela işte eksi yük artıyı biraz kendisine doğru çeker. İşte artının burada kalmasını e, sağlar falan gibi, hani eksiler biraz burada kalabilir gibi düşünebiliriz. E, öyle bir yorum yapabiliriz. Ama genellikle bu tip sorulardaki temel mantık şu olacak. X cismi bakın kendisinde yük kalmadı. Y cismi kendisinde artı yükler var. Ve Z cismi orada ise ne kaldı bakın artı yükler kaldı dememiz gerekiyor. Şimdi yaptığımız mantık buradaki düşünce tarzımızın aynısı olacak. Buna göre yorum yapacağız. Ama şöyle olmuş olsaydı ben toprak bağlantısını kestikten sonra bakın bu eksi yük işaretini de buradan kaldırmış olsaydım, dolayısıyla bu iki cisim birbirine dokunduğu için toplam yük artı olacaktı. Birinde sıfır, birinde artı işaret ve bu artıyı paylaşacaklar için ikisi de artı olacaktı. Ama ben onu istemiyorum. Eksi yükü burada tutmaya devam ediyorum ve sonra bunları ayırıyorum. Dolayısıyla burada artı yük, burada nötr yük kalacak. Ama dediğimiz gibi toprak bağlantısını kesip sonra bunu uzaklaştırmış olsam, sonra yükleri incelemiş olsam buradaki artı yük bu iki cisim birbirine dokunduğu için toplam yükü paylaşacaklar. Sıfıra artı, sonuçta ikisi de artı işaretli olmuş olacaktı.
Şimdi bir de U kaplarından bahsetmek gerekiyor. U kaplarına baktığımız zaman temelde düşüncemiz, düşünmemiz gereken şeylerden birincisi U kaplarının birer iletken olduğu, iletken maddelerden yapılması, yapıldığı ve iletkenler ile ilgili temel kuralımız şu: İletkenler üzerlerinde biriken yükleri dış yüzeylerinde biriktirir. Yani iletkenlerin içerisinde bir yük olmaz. Faraday kafesi de zaten bunu anlatıyor bize. Eğer bakacak olursanız Faraday kafesinin ile ilgili deneyleri bunu çok rahat görebilirsiniz. Şimdi mesela şöyle bir örnek düşünelim. Siz arabanın içindesiniz. Arabaya yıldırım düştü. Bu durumda sizin çarp, arabanın içindeyken çarpılmamanız gerekiyor. Çünkü yük arabanın dış yüzeyinde olacak. Tabii ki sizin bir şekilde dış yüzeyle ilişkinizin olmaması gerekiyor. U kaplarına baktığımız zaman iki tane versiyon olduğunu göreceğiz U kaplarının şematik olarak. Biri bu şekilde, biri de bu şekilde. Aralarında herhangi bir fark yok aslında. Sadece gösterimi farklı. Temel noktası aynıdır. Biraz önce söyledik, dedik ki iletken şey kaplarda, iletken maddelerde yük her zaman dış yüzeyde birikiyor. Eğer siz U kabına dışarıdan bir etkide bulunmazsanız U kabının içerisinde yük olmaz. Yani bu U kabında yük eğer diyelim ki artı yüklüyse her zaman dış tarafında olmalı. Eğer bu eksi yüklü bir U kabıysa yük her zaman dışında olmalı. Tabi artı yük derken içinde hiç eksi yük anlamına yoktur anlamına gelmez. Eksi yük var ama sayısı az. Ya da bu eksi yüklü içinde tek yük de olsa artı yük var. Onunla bahsedelim. Şimdi U kapları ile ilgili iki tip örnek göreceğiz aslına baktığımız zaman. Bunlardan bir tanesi yaklaştırma işlemi. Bir cisim yaklaştıracağız U kabına. Biri de bir cisim dokundurma işlemi olacak. Şimdi yaklaştırma işlemine bakarken U kabına bir cismi hep içinden yaklaştıracağız. Zaten dışından yaklaştırmıyoruz. Şimdi diyelim ki U kabının içerisine bir cisim yaklaştıralım. Nötr bir U kabımız var. Ve ben buna içeriden artı yüklü bir cisim yaklaştırdığımı düşüneyim. Şimdi yaklaştırma durumunda temel mantık neydi? Baktığımız zaman yüklerin kutuplanmasını bekliyorduk. Yani buradaki artı yükler eksi yükleri çekmeye başlayacak. Çeke, çekerekten eksi yükleri kabın iç kısmını eksilerle, kabın dış kısmını ise artı yüklerle kaplayacak. Ama sonuçta bu cismin nötrlüğünden bir taviz vermiyoruz. Çünkü kabın içerisine giren yük ya da dışarı çıkan bir yük yok. Sonuçta bu kabımız hala nötr. Şimdi hatırlarsak topraklama ile ilgili örnekler yapmıştık. Şimdi toprakladığımız yerin aslında bir önemi yok. O yüzden biz bir topraklama yapalım ve şuradan toprağa bağladığımızı düşünelim. İç kısmından veya dıştan da topraklayabilirdik. Dediğimiz gibi toprakladığımız yerin bir önemi yok. Şimdi ne olacak? Topraklama gerçekleştiği, gerçekleştiği için U kabımız nötr olmaya çalışacak. Fakat artı yük burada durduğu sürece U kabı tamamen nötr olmaz.
Ne olacak? Artı yük kendisine yakın olan kısımda eksi yükleri tutmaya başlayacak. Ama geri kalan yer nötr olacak. Dolayısıyla artı yükün etkisiyle beraber eksi yükler içeride kalırken geri kalan kısım nötr olacak. Şimdi bunun devamında ne yapıyoruz? Bunun devamında toprak hattını kestik. Artık yani cismin nötr olma ihtimali kalmadı. Sonra cismimizi uzaklaştırdık. Unutmayalım ne olmuştu? Dış tarafta yükler sıfırladı kendini. Dış tarafta yük kalmadı. Ama içerideki eksi yükler duruyordu. Bu cismimi de uzaklaştırdığım için ne olacak? Ne demiştik yukarıda? Cismin içerisinde dışarıdan bir etki yoksa yük olmaz. Bütün yük dış tarafta olur. O zaman buradaki eksi yükler kabın dış yüzeyine toplanmak zorunda kalır. Şimdi bu yaklaştırma durumu ile ilgiliydi. Şimdi dokundurma durumuna geçelim. U kaplarına cisim dokundurmada iki tane temel kuralımız var. Bunlardan birincisi e, içinden dokundurabilirsiniz. İkincisi dışından dokundurabilirsiniz. Zaten biz içten dok-, pardon, dıştan dokundurmayı biliyoruz. Aslında daha önceki yaptığımız dokunma ile ilgili elektriklenme de ne söylüyorsak bunu orada da yapacağız. Aynı şekilde yapacağız. İçten dokundurmada çok basit bir kural var. Eğer bir cisim getirilip içinden dokunduruluyorsa U kabına, dokundurduğumuz cisim nötr olur. Yani K'yı getirip bu iç kısmına değdiriyorsanız o zaman olacak şey şu olacak. K cismi nötr olacak ve bütün yükünü kaba verecek. O zaman kap ne olacak? Artı dört eksi sekiz de ekledik üzerine. Eksi dört Q'luk yüke sahip olacak. Fakat hatırlayalım, kabın iki tane yeri var. Bir iç kısmı, bir dış kısmı. Kabın iç kısmında yük olmayacaktı. Kabın dış kısmında bütün yük toplanmış olacaktı. Bunu da hatırlatmış olalım tekrardan. Yani aslında çok basit. İçinden dokundurduğumuz cisim nötr olurken bütün yükünü kaba aktarıyor. Ama kabın dış yüzeyine aktarılıyor cisim. Unutmayalım, başka bir etki yoksa. Dıştan dokundurma bildiğimiz dokunma işlemi, yani toplam yükü kapasitelerine göre paylaşacaklar. Bunun için mantık neydi? Örneğimiz üzerinden yapalım. Dışından getirip dokundurduk bunu. Hemen yükleri topluyorum. Eksi altı artı iki daha eksi dört Q yaptı. Sonra yarı çapları topluyorum. bir R, üç R de buradan dört R olduğunu gördüm. Sonra bunda oranını buluyorum. Yük bölü yarıçap oranının. Eksi dört Q toplam yük, dört R de toplam yarıçap. Ne görmüş oldum? bir R'ye eksi Q yükünün geldiğini görmüş oldum.
Madem öyle bir R'ye eksi Q yükü geliyor. Kabım üç R olduğu için son durumda yükü ne olacak? Eksi üç Q olacak. Tabi bu eksi üç Q hep dışarıda birikecek. Bu cisim ne kadar yüke sahip olacak? bir R'ye eksi Q düştüğü için bu cismimin son durumdaki yükü de eksi Q olmuş olacak. Şimdi gelelim iki tane özelliğe. Şimdi elimizde bunlar birer örnek soru aslında bakarsak ama küçük bir teferruat noktası var. U kaplarının içerisine bir cisim koyduk. Bu şekilde askıda duruyor. Bir de dışarıda askıda, dışarıda duruyor. Ve iletken bir tel ile dokunduruyorum. Aslında bakın ben bir dokundurma işlemi yapıyorum. İletken bir telle dışına bağladım. Burada da iletken bir telle içine bağladım. Aslında ben bunları dokundurma işlemi yapmış oldum. Nasıl? Sanki dışına dokunduruyorum, sanki içine dokunduruyorum. Fakat burada bir durum var. Ondan bahsetmek gerekiyor. Bu tip sorularda cismin dokunduğu yere bakmayız. Cismin bulunduğu yere bakarız. Ona göre dokundurma düşünülür. Bir daha söyleyelim. Bu tip sorularda cismin dokunduğu yer değil, cismin bulunduğu yere göre bakılır. Cisim kabın içerisinde ise içten dokundurma yapılacak. Cisim kabın dışında olduğu için dıştan dokundurma yapılacak. İçten dokundurmada temel mantık neydi? Cisim içeride olduğu için toplam yükü sıfıra gitmiş olacak. Bütün yükünü kaba aktarmış olacak. Yani kabımız ne olacak? Eksi dört yükü alınca eksi iki yüke sahip olmuş olacak. Cisim nötr olmuş olacak. Peki burada cisim dıştan dokundurma olduğu için yükleri toplayacağız. Eksi iki Q ve bu eksi iki Q'yu paylaştıracağız kapasitelerine göre. Yarıçaplarına göre paylaştıracağız ve ona göre sonucumuzu bulmuş olacağız.